Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar, Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir an mikrofon açık mı diye, ışığı yanıyor mu diye ona baktım, taktım mı diye. Arkadaşlar bugün Bed Wars'ta geçen bölüm, hatta son 2-3 bölümdür yapmaya çalıştığımız şeyi yapacağız. Bu haritaya girmek için o kadar çabaladım ki abi, en sevdiğim haritalardan birisi bu. Ve harita seçmeye giriyorum, çıkmıyor da, harita seçme çıkmıyor. Party invite mı geliyor bana? Anlamadım. Neyse arkadaşlar şöyle bir kılıç alalım. Ondan sonra biraz blok alalım. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bundan alamadık mı? Neyse. Oha. Sen mükemmel bir insansın. Ben de şununla kapatacaktım. Arkadaşlar en güçlü yani her şeyimizi güçlü yapacağız ve en güçlü zırhları falan almaya çalışacağız. Yayımızı, okumuzu. Yani keyifli olsun diye, biraz da oyun uzun sürsün diye bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ya sen mükemmel bir insansın. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Türk de değilsin. Thank you yazayım da. Türkse ben Türk'üm, T'ye yazmana gerek yok, yazabilir. Arkadaşlar biraz daha blok alalım şöyle. Tahtayla kapladık abi en azından. Arkadaşlar neden takımlı girdim? Çünkü solo girince hep kısa sürüyor. Dedim ki acaba solodan mı kaynaklı? Bir de dedim takımlı gireyim. İnşallah bunda olur diye düşünüyorum. Şöyle bu tarafa da yol yapacağım da bu taraf sıkıntı ya. Oradaki herif bakıyor. Bitirmek zorunda kalacağız büyük ihtimalle. Gel gel yapıyor. Gel gel. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir Egg Wars, Bed Wars bölümü. Oha, bizimkini düşürdüler. Dur ya, ben şuradan alayım geleyim. Bizimkiler çünkü alıp gelemiyor sanırım. Arkadaşlar party invite'ı mı geliyor bana ya? Anlayamadım, neyse. Şimdi burada bizimki nasıl düşmüş? Kendi kendine düştü büyük ihtimalle arkadaşlar. Hacı abi bu muydu bana atmaya çalışan, bilmiyorum. Arkadaşlar sesimden anladığınız gibi hala hastayım ama daha iyiye gidiyorum. Teşekkür ederim. Mesajlarınız için sürekli yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Bunları da şöyle atayım. Şu tarafa bir yol yapmaya devam edeceğim ya. Ne yapıyorsun lan? Oo, geliyor da o yüzden. Şöyle ben dur, hızlı çıkma tekniğimiz vardı ya bizim arkadaşlar. Lan uygulayamadık. Hadi oğlum uygula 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 hadi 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 hadi. Ne oldu lan ha? Ne oldu lan ha? Bunun bloğu da biter şimdi. Aa, bitti herhalde. Çut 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 çut. İşte bu. Öldü de ben buradan nasıl ineceğim? Oha, lag var. Of tamam. Geçtim. Canım az yalnız. Takılma var daha doğrusu. Aa, benim şeyim yok. Arkadaşlar dalmaya gideceğim o zaman. Aha. Lan kazmam olsa kırdıydım ha.
Şöyle bir şey yapacağım. Herifin geldiğini gördüm. Hop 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 hop. Aa! Oh, durdum durdum durdum. Oha. Herifler acayip bir şekilde öldürdü beni. Yalnız hiçbir şeyimiz Oha, bu nedir ya? Bu ne iğrenç bir görüntüdür kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, hemen kılıcımızı falan filan bir alalım. Kazmamız olsaydı gene kıramazmışız. Onu da anlamış olduk. Oo, bizimkiler zırhları geliştirmeye başladı. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu güzel haber. Adamsınız. Şimdi şöyle biraz blok alacağım. Ya biraz ortaya What the hell? Ne yapıyorsun oğlum? Öldü bizimki. Arkadaşlar bizimkiler kafası iyi galiba. Yalnız şu tarafa dikkat etmek lazım arkadaşlar. Dilim damağım kuruyor. Şu tarafa dikkat etmek lazım. Oradan yol var ya. Her an gelirler, neye uğradığımızı şaşırırız yemin ediyorum. Ve geliyor mu? Yok. Bir ok yay alırsak tamam ya. Çok güzel bir şekilde eğlenebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Süper olur. <clears throat> Şimdi şunu ver hacı abi. Tamam, bir tane daha geliştirmiş olduk. Güzel. Şu tarafa ortaya gitmek lazım. Ortaya şuradan gideyim bence ya. Şuradan yol yapayım. Değil mi? Diamond'ımızdan arkadaşlar. Sesim boru gibi çıkıyor olabilir arkadaşlar ya. Harbiden boru gibi çıkıyor sesim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bed Wars'u çok seviyorsunuz arkadaşlar. Özellikle son attığım videoya gelen mükemmel yorumlar beni gaza getirdi tekrardan. Bed Wars, Bed Wars, Bed Wars diye. Son zamanda bir ilgi arttı Bed Wars'a. Ben de böyle daha sık atmaya çalışacağım Bed Wars'u. Ve ben de bayağı bir keyif almaya başladım arkadaşlar Bed Wars'tan artık. Ya eskiden çok keyif alamıyordum açıkçası. Egg Wars kadar tabii ki. Şimdi bir Egg Wars kadar rahat keyif aldığımı söyleyebilirim Bed Wars'tan da. Herhalde öğrendik mi? Ne yaptık? Neyle ne alındığını, şunu bunu. Yalnız çıkmıyor. Emerald çıkmıyor. Ben şu an base'e gitmiyorum ya. Kırılacakmışız gibi hissediyorum ya. Bak sarı geliyor. Sarı sarı dırırırırı, kimin yarı en güzeli. Lan bir tane aldı kaçtı. Gel la buraya. Terbiyesiz herif seni. Bedin de yok, seni öldüreceğim oğlum. Bedi de yok arkadaşlar bunun. Aradan bir çıkaralım bunu. Değil mi? Şöyle bir gidiyorum. Bak şu an benim belki de peşinde olduğumdan bile haberi yok arkadaşlar. Ha, varmış. Sen çok akıllısın kardeş. Ay üzüldüm ya lan. Bedi de yok, yazık. GG. Bir tane emerald geldi. Aa arkadaşlar düşünce elindekileri atmadı demek ki. Şu elindekileri buraya atayım. Bazı arkadaşlar diyor ki abi niye başkasının chest'ini atıyorsun diyor. Arkadaşlar Ender Chest mantığı bu şekilde çalışıyor. Hani Ender Chest'ini attığınız anda onun içindekini sadece siz görebiliyorsunuz. Hani buradaki takım arkadaşlarınız bile göremiyor. Survival'da da öyle. Mesela bizim hepimizin kendi Ender Chest'imiz var Kadim Krallık'ta biliyorsunuz. Kimse birbirinin Ender Chest'inin içerisini göremiyor.
O yüzden sorun olmaz. Şimdi şöyle topluyorum. İki takım kalmışız yalnız ve onlar bize saldırmıyor. Dediğim gibi arkadaşlar amacımız o ama <laughs> başaramazsak da keyfine varmaya çalışıyoruz oyunun. Her şeyde yani her şeyimizi güçlü yapacağız illa zorunlu diye bir şey yok. Güzel oyun olursa zaten ben size videoyu paylaşıyorum. Şuradan şöyle bir yol yapalım arkadaşlar. Tamam, hemen base'imize bir dönelim. Her yerden diamond toplasam. Aa, harbiden lan. Dur dur, şunları götüreyim. Milletin diamond'dan kasıla kasıla yapabilirim onu bak. Doğru, bir tane de okey alırım. Base'imize kimsenin gelmesini de engelleriz. Güzel. Şunu bir at. Şunları bir ver örneğin. Şöyle bir zırhımızı. Kılıcımızı geliştiremiyormuşuz. Zırhımız bayağı gelişkin o zaman. Şunları bir toplayalım. Birim gelmeye çalışıyor. Merdiven falan yapıyorlar ya. Abi ben iki tane daha emerald alayım, bir okey yapayım. Gelmiyorlar değil mi oğlum? Dur dur arkadaşlar, ben iki tane daha emerald. Çok güzel olmaya başladı oyun şu an. En sevdiğim. Ya bu haritadaki böyle takımlı oyunları çok seviyorum. Çok eğlenceli geliyor arkadaşlar. Eğer siz de seviyorsanız dediğim gibi böyle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de yorumlarınızı zaten hep dikkate alıyorum. Bunlar bize troll yapacak abi, ben size söyleyeyim. Havadan su falan bırakacaklar, bir şey yapacaklar gibi hissediyorum ama izin vermeyeceğiz okey'i alıp arkadaşlar. Aslında şu an bence istesek bitirebiliriz ya. Hacı abi hayırdır? Hayırdır lan, sen kimsin lan? Sen kimsin atar yapıyorsun lan ha? Ha, ha. Öldürdük, hiçbir şey düşmedi ya. Tüh. Yalnız onlar kılıçlarını geliştirmişler arkadaşlar. Büyü basmışlar. Biz neden basmıyoruz? Tamam, benim kılıcım taştı ama onunki daha güçlüydü. Büyülü olduğu için. Mesela örneğin. Bayağı bir etkiliyor ya büyü. Keskinlik. Biz anca zırhımızı geliştirdik. Yalnız ben onları oklayacağım abi. Onlar bir rahat olsun. Şunları at. Biraz şey ver. Şunu da ver. Şunu da at. Bizimkini öldürdü. Hop tamam. Dur. Elimde ok yay var. Herif nerede? Görüyorum. Dur. Direkt tek atış bam yapayım arkadaşlar. Ürkütmeyelim önce değil mi? Ya sen kimsin ya? Orada duruyor. Şuradan vurabiliriz sanırım. Biraz yukarı çıksak. Şöyle. Oha. Buraya blok konulmuyor mu? Şuradan geçerken vururuz o zaman. Bir yere git lan hadi. Hop. Hop. Ya. Korktu dedi, ok almışlar. Hayda dedi şu an. Hissedebiliyorum onun söylediğini. Biraz daha blok alacağım arkadaşlar. Bir tane de demir kılıç alayım. Şunu bire. Şu taşı da at bakayım buraya. Hop. Tamamdır. Süper. Şöyle. Şimdi buradan görüş açımız var mı bizim? Yok. Herif kıra kıra ilerlemeye çalışıyor da. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Hop. Vurdu mu? Vuramadık be. Bunlar bizim yaptığımız şeyi yok ediyorlar. Heh. Okum var, sakin.
Arkadaşlar. Nasıl vuramadık ya? Nasıl? Ok nereye gidiyor görmüyorum ki. Hop vurdum ve GG. İşte bu. Yukarıya ok atmakta pek becerikli değilim. Oha ya. Oha. Hop. Ah be. Şöyle TNT. TNT atıyor herif. Vurdum be. Ama düşmedi. Abi herif bizim TNT'liyorlar, şey yapıyorlar ya. Terbiyesizler ya. İndim herif. Yok. Şunları söndür lan, yangın çıkacak. Oğlum bir obsidyenle kaplayaydık lan. Bizim diğer eleman nerede? Şöyle bir atalım. Obsidyenle kaplarız ya. Sıkıntı değil arkadaşlar o kadar. Yalnız lag mı var yoksa herif mi açıyor? Sandığı. Neyse. Onlar zaten... Hah. Bizimki orayı patlatıyor. Tamam güzel. Onlar da kafasına göre bir şeyler yapıyor da anlamadım arkadaşlar. Ben biraz diamond toplamaya başlayacağım. Şöyle. Her şeyimizi geliştirmek adına. Kırmızıları da ortaya geçirmeyeceğim. Şimdi okum yayım da var. Şuradan bir yere geçemeyecekler abi. Şimdi bittiniz oğlum siz. Oo, bizim reis de su bastırıyor. Süper be. Arkadaşlar karşılıklı trollü bir oyun oluyor. Vallahi ben etliye sütlüye pek karışmayı düşünmüyorum açıkça söyleyeyim. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan şuraya da yol yapacağım. Bütün diamondlara yol yapıp diamond kasılacağım abi. Ciddi söylüyorum. Bizimkiler zaten korur diye düşünüyorum base'i. Ben amacıma biraz yoğunlaşacağım. Kaç videodur amacımıza yoğunlaşmadığımız için de başaramadık biraz da. Değil mi? Şöyle. Tamamdır. O 9 tane güzel. Herifler bize geliyor yalnız. Oha buraya niye konulmuyor lan? Herifler bize gidiyor yalnız. Hop atladı. Öldür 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 öldür. Ölmüş tamam. Güzel. O mu öldü bilmiyorum. Hop. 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 Düştü. İşte bu. İşte bu. Ortada parçalıyoruz arkadaşlar. Çıktı herhalde biri. Tek kişi kaldı herif sanırım. Ya da öldünce. Hop. İşte bu. İşte bu. Bizimkiler trollüyor ya. Onların base'i komple suyla kaplamışlar. Gideyim şöyle bir base'e. 3 tane emerald var. Bir obsidyenle de kaplayabiliriz arkadaşlar. Bayağı biriktirirsek. Onların üçü de duruyor yok dediğim gibi herhalde. Şimdi ne yapalım? Bir kılıcımızı... Oha. Şurayı kim kırdı lan? Kılıcımızı bir geliştirelim değil mi arkadaşlar? Şöyle. Benim. Oğlum biraz gelişin lan. Zırhımız, kılıcımız tamam, her şeyimiz gelişkin de. Şunları da ver. Oo süper. Kılıç. Kılıç bir daha gelişmiyor herhalde değil mi? Aynen. Şu şeyi de geliştirelim. Tamam. Bir tane de tuzak açalım. Şöyle. Hop bak açtık. Direkt trap etkin oldu. Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin ya? Bizimkini öldürdü de.
Abi bayağı tehlikeli geliyorlar. Obsidyenle kaplamamız lazım bizim arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Obsidyen için ortaya gidip biraz daha şey toplamamız lazım. Emerald Trees. Herifler geliyor mu? Gelmiyorlar. Güzel. Orta, yalnız bizim şeyi boş bıraktık. Base'i. Şu an korkmuyor değilim. Ortaya ele geçit vermezsek ortaya onlara daha sağlıklı bir çözüm olur gerçi. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bir ortadan toplayalım. Hop, bizimki kapışıyor zaten. Bizimkilere destek olalım mı? Hop. Hop. Gel. Hop. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Vurdu mu hadi be. Kaçtı herif. Neyse. 6 canı kalmış ha. 2 tane daha vursak ölecekti. Bak onlar da orada bakıyor terbiyesizler. Şimdi 5 tane oldu, tamam. Ben bunları buraya geçirmem artık. Artık buraya geçirmem. Oha, bizimkiler yolu kırıyor büyük ihtimal tepedeki. Sanırsam. Şuradan yukarı çıkınca herif vurabilir miyiz? Çıktı mı? Şöyle vuruluyor mu buradan? Çok zor ya. Ya şeye değiyor da hani merdiven diğer tarafta ya. Gelmiyorlar, tamam. Ben biraz şu obsidyenle bir kaplarsak bayağı bir arkadaşlar garanti almış oluruz kendimizi. Bizim eleman biri çıkmış, 2 kişiyiz biz sanırım. Aynen. Neyse, sıkıntı yok. Niye çıkıyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Hemen şu obsidyenle bir kaplamaya çalışacağım. 3 tane daha vardı sanırım burada. Tamam. Şunu da ver. Şöyle bir şey yapacağım. Oo, bizimkini öldürdüler ya. Şöyle balta al. Şunu at tekrar. Obsidyen al. Allah'ım Allah'ım. Lan bir git. Vurulmuyor herhalde böyle. Ha, açtım açtım. Dur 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 dur. Şöyle şöyle. Ha, obsidyenle kaplıyorum. Ne yapacaksın şimdi, ne yapacaksın? Arkadaşlar kaplıyoruz hadi. 3 tane kaldı. Şuralar yani. Şuralar ve sol yukarısı. Şey, giriş tarafı. Heh. Full opsiyiz. Hadi bakalım. Biri mi geldi? Ben şu şeyi bir tuzağa bir daha atacağım arkadaşlar bu arada. Şu baltayı bir atalım da şimdi kaybetmek istemiyorum baltamı. Şunları ver bakayım. Bunlarla ne geliştirebiliriz? Şu biraz daha biriktirme, şunu geliştiririm. Her şeyimizi geliştireceğiz. Şu an zırhımız ve kılıcımız son seviye demek. Zırhımıza bakıyorum. 20 tamam. 20 için biriktirebiliriz. Yalnız biraz ok alacağım arkadaşlar. Şöyle. Bizimkini full öldürüyorlar. Bizimki de birini öldürdü. Ha. Demek ki karşılıklı birbirine vurdular, düştüler.
Yok onlar orada yok. Hadi bakalım biz işimize bakalım ya. Onlar 3 kişi ama biz 2 kişiyiz de yani hallederiz diye düşünüyorum. Zırhımızda bir 20 yaparsak süper olur. Etrafa bakıyorum şöyle. Hop. Gel hacı dayı. La direkt geliyor. Armut musun oğlum sen? Are you armut? Hop. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne kendimi risk alayım. Ha şöyle direkt yoldan gelirler zaten. Şu tam armut ya. Gel gel. Ha gel. Ha, kılıç gel ha. Ne yapıyor ki bu acaba? Anlayamadım. Yalnız şu topladı ya bütün her şeyi. Dur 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 dur. Arkadaşlar çabuk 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 çabuk. O yoldan gitmeden vurmamız lazım. Hadi Arrow, hadi Green Arrow. Hop. AFK isen öyle ADŞ affetmez koçum. Orada öyle beklenilmez. İşte bu. 4 Emerald top geldi ondan. Süper. Hop. Obsidianle kapladık koçum. Hadi vurur muyuz? Vuramadık. Obsidianle kapladık biz bir kere de. Ya herifler bunu niye yapıyorlar ki? Ya bir kazma, bir balta bir şey alacaksın. Ender Pearl alacaksın. Gideceksin onu istiyorlar ya. Dur arkadaşlar biz gaza gelmeyelim. Gaza gelmeyelim. Her şeyimizi... Allah düşüyordum ha. Her şeyimizi bir geliştireceğiz. 12 taneyle dönüyorum. 8 tane daha vardı. Ha. Lan ne yapıyorsun sen? Hop. Ya ne oldu şimdi? Bak ne oldu şimdi? Hop okla bitirelim bari. Oha oha lan oha. Benim canım o kadar az mıydı? Hayda. Abi biz GG'yiz. Bizim elemanda pek iş yok. Ya herife nasıl uyuz oldum anlatamam ya. Ulan kafayı gömüyor yere ta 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 vuruyor. Başka bir alt ettiği yok ya. Ben gidip ortaya onu öldüreceğim arkadaşlar. Cidden acayip sinirlendim şu an ya. Şaka maka. Fena sinirlendim yani. 12 tane diamond'a üzülüyorum ya. Ona hiçbir şey değil de. Ya ulan okla öldüreceğim şeyine. Tipe bak. Onu gidip öldüreceğim ya. Gel la gel. Gelmiyor, diğeri geliyor. Hah gel. Hop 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 hop. Nerede lan nerede? Hop hop. Ya hacı abi siz ne şey falan mı basıyorsunuz? Birini aldım. Diğeri geliyor.
Kaç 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 kaç. Hop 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 hop. İşte bu. İşte bu. İşte bu. La oğlum bırak onları ya. Bırak onları ya. Şunları götürüp base'e koyacağım. Arkadaşlar ikisini de çok güzel almadık mı ya? Herifler şu belki de şu an kazanmak istesek kazanabiliriz oyunu da. Şu zırhımızı full geliştirseydik. Şunları bir at bakayım. 2 olmuş. Bu nedir ya? 13 diamond diyor. Ha gerçi şu bunu bir geliştirelim ya. Buradan daha çok çıksın emerald. Bak bir tane emerald çıktı buradan. Güzel. 3 oldu. 6 olacak geri. Bizimkini öldürdüler mi? Ne oldu? Geliyorlar mı bize yukarıdan? Yok, bize gelmiyorlar. İyi. Şöyle şuradan bir yol yapacağım. Hop şöyle geçebiliriz. Tamam. 3 tane mi emerald vardı? 3 tane daha toplamamız lazım okya için. Tamam. Ondan sonra bunları haşat edeceğiz arkadaşlar. Şöyle şurayı da toplayalım. Dur bakayım sağa sola bakıyorum. Şuradan bir gideyim alayım ki diamond biraz daha. Ya almam lazım arkadaşlar. Yoksa diğer türlü birikmiyor. Hop 11 tane mi? Güzel. Bak gene geliyor. Gene geliyor terbiyesiz. Ama bu sefer riske atmayacağım. Oha! Ya! Nereden geldiler ya? Arkadaşlar yapacağım tek şey var. Lan peşimde mi? İki kişi hem de. Kaç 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 kaç. Şöyle bir önlerine engel. Lan heriflerin base'ine gelmişim dolana dolana. Şöyle gene engel. Herifler ısrarla geliyor. Bir tane okum yayım olsaydı. Ah bir okum yayım olsaydı. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Bunları bir kere bir öldürebilsem tamam. Ha şu tek kaldı. Gel gel gel. Sen bir tek kal. Geberteceğim seni gel. Lan kaçtı be. ADŞ pes etmez oğlum. Pes etmeyeceğim lan. Hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Kaç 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 kaç. Hop. Tamam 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 tamam. Şöyle base'ime doğru. Şurası çok kötü yol. Hah tamam. Abi. Nasıl yapacağız şimdi?
Şu tekrar. Şuna çarpışsam mıydı ki ya? La gel sen de bir öldüreyim seni, bir öldüreyim gel. Sen ne kimi kovaladığını sanıyorsun lan sen? Ha ha ha. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Öldürdüm, kaç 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 kaç. 1,5 kalp, 1,5 kalp, 1,5 kalp. Hop. 1,5 kalp, bir tane vursa ölürüm. Lan lag var, lagdan öldüm. Lagdan öldüm. Nasıl öldüğümü bile anlamadım. Arkadaşlar, fall damage'den mi öldük acaba diye kadim krallıkta hemen hemen bu yükseklikten tüy düşü 4 ayakkabılarımı çıkarıp atladım. Ve en fazla bir kalbimiz falan gitti. 1-1,5 kalbimiz. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar fall damage'den ölmedik. Yani lag yüzünden geride kaldık ve herif bizi öldürdü. Lanet olsun bu lag. Abi nasıl öldük biz? Ya böyle bir şey olamaz ki. Yemin ediyorum 2,5 kalple ölünecek bir yerden atlamadım ki ben. En fazla yarım kalbim giderdi ya da bir kalbim giderdi oradan atlayınca. Ya abi yapacağınız şey ya. Lan arkadaş iki kişi kaldık. Bizden bir kişi çıktı. Tamam, öteki de nerede? Kesin öteki de çıktı, o öyle kırıldık. Çünkü hiç öldüğünü falan görmedim ya. 3 vs 1 ya almak istesek vallahi alırdık. Bak şu an şeye pişmanım. Bunlar sürekli bastırıyor diye. Keşke bir tane bir Ender Pearl falan alıp gidip bunları bitirseydik ya. Ya herifleri her türlü alabilirdik. Ya bir yayım olsaydı, bir yayım olsaydı üçünü de alırdım diye düşünüyorum ya. Pes etmedik ama arkadaşlar 3 vs 1'e de yapacağımız bir şey yoktu. Ya 2,5 kalbim vardı, gördüm orada ve 2,5 kalp gidecek bir yerden atlamadım. Düştüm, ölmedim, tekrar düştü. İki kere düştüğü için mi o kadar kalbi gitti ya da arkadan herif mi geldi vurdu? Hiçbir şekilde anlamadım arkadaşlar. Mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aslında bugün bayağı güçlü itemler aldık her şeyi. Sadece Diamond kılıç falan alamadık. Bir de zırhımızı bir tık geliştiremedik sanırım. Son seviye yapamadık o kadar. Bayağı bir ilerledik. Ama eğlenceli oyundu arkadaşlar. Kendimize zorluk kattık. Oyunu direkt bitirmeye çalışmadık açıkça söyleyeyim. Direkt bitirmeye çalışsak belki kazanabilirdik diye düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Daha fazla Bed Wars istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.